Evet arkadaşlar, e, madde döngüleriyle alakalı e, soru çözelim. Evet, sorumuzda ne diyor inceleyelim. Atık madde miktarı azalıyor, azot gazı artıyor grafikte gördüğünüz gibi. Bu değişimi sağlayan canlıyla ilgili hangileri doğrudur diyor. Çocuklar tekrar ediyorum soruları. Soru çözerken arkadaşlar önce videoyu dondurun, kendiniz bir cevaplayın, sonra videoyu devam ettirin. Evet, düşünüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Çocuklar, azot bağlayıcı bakteri. Azot gazı biliyorsunuz toprakta azot gazı olmaz. Azot gazı nerede olur? Havada. Yani havadaki azot gazının artırılmasını sağlayan azot bağlayıcı bakteri midir? Azot ayrıştırıcı bakteri midir? Azot bağlayıcı aksine havadaki azotu yakalayıp azaltıyordu. O zaman bir olamaz. İkiye bakıyoruz. Azot ayrıştırıcı cesetleri, kalıntıları ayrıştırarak havaya azot gönderiyordu hatırlarsanız, bu olabilir. Değerli arkadaşlar, sadece atık maddeleri ayrıştırır diyor. Arkadaşlar, e, sadece atık maddeleri mi ayrıştırır? Yani başka şeyleri ayrıştırmaz mı? Değil mi? Yani kalıntıları, cesetleri de ayrıştırabilir. O yüzden cevabımız yalnız ikidir. Yani sadece gübre mi ayrıştırıyor ya da canlıdan oluşan atıkları mı ayrıştırıyor? Hayır arkadaşlar. Tamam. Evet, yeni bir sorumuz var. Burada da çocuklar e, solunum fotosentez ilişkisi varsa demek ki e, oksijen döngüsünden bahsediyor demektir. Değerli arkadaşlar, verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Bitki mantarın solunum sonucu ürettiği karbondioksiti alır diyor. E, doğru değil mi? Yani sonuçta solunum sonucu oluşan, e, oluşan karbondioksit fotosentezde kullanılır. Mantar bitkinin solunum ile ürettiği oksijeni alır diyor. Hiç solunumla oksijen üretilir mi çocuklar? Evet, güzel. E, fotosentez demesi lazım değil mi? Evet, ikinci ifademiz yanlış. Üçe bakıyoruz. Mantarla bitki arasında sadece azot döngüsü gerçekleşir diyor. Halbuki burada oksijen döngüsü söz konusudur. Üçüncü ifademiz de hatalıdır. Cevabımız yalnız bir olur. Tamam. Evet, bir diğer sorumuz değerli arkadaşlar. Karbon döngüsü ile alakalı. Evet, bir şema verilmiş. Buna göre aşağıdaki olaylardan hangisi atmosferdeki karbondioksit miktarının artma sebebi olamaz? Adana'ya bakıyoruz. Su kirliliği sonucu alglerin azalması. Düşünelim arkadaşlar. Ee, tüketici canlı sayısının aşırı oranda artması. Fosil yakıt tüketiminin artması. Çorak arazilerin ağaçlandırılması. Evet. Düşünüyoruz çocuklar.
Algler fotosentez yapar. E, fotosentez yani alg azalırsa fotosentez e, hızı düşer. Dolayısıyla havada karbondioksit birikmeye başlar. Çünkü fotosentez havadaki karbondioksiti tüketen bir olaydır. O yüzden algler azalırsa havadaki karbondioksit artar. Bu olur. Bizden olmayanı istiyor. Tüketici canlı sayısının aşırı oranda artması, yani solunum yapan canlı sayısının aşırı oranda artması havadaki karbondioksitin artacağı anlamına gelir. O zaman Bursa'da olur. Ceyhan'a bakıyoruz. Fosil yakıt tüketimi. Arkadaşlar kömürü yakarsan, petrol, doğalgaz neyse bunları yakarsan havaya karbondioksit göndermez misin? Dolayısıyla bu da mümkündür. Çorak arazilerin ağaçlandırılması. E sen ağacı çoğaltırsan fotosentez yapan canlı sayısını çoğaltmış olursun. E fotosentez de havadaki azotu, özür dilerim, havadaki karbondioksiti artırmaz, aksine azaltır. O yüzden Denizli bizim için uygun cevaptır. Anlaştık mı? Evet, madde döngüleriyle ilgili sorularımıza devam ediyoruz çocuklar. Hangisi madde döngüsüne örnek verilemez diyor. Göz atalım. Evet, A seçeneğimiz su döngüsü. B seçeneğimiz solunum ve fotosentez arasında ne var çocuklar? Oksijen döngüsü. Evet çocuklar, ayrıştırıcılar, canlı, bitki, atık madde diyor. Bu da azot döngüsüne örnek verebiliriz. E, cam atıklar organik atıklar değil. Değil mi? Cam eşya, parçalama, işleme bu bildiğiniz geri dönüşüm olayıdır. Geri dönüşüm olayı madde <laughs> döngüsüne tabii ki girmez çocuklar. Madde döngüsünde canlı varlıklar arasında gerçekleşir biliyorsunuz. Daha çok. Sakın bana hocam yağmur canlı mı demeyin çocuklar. Bu su biliyorsunuz, su döngüsünde. Burada gösterdiği o. Tamam. <laughs> Evet, cam atıklar biliyorsunuz. Parçalama, işleme, yani Denizli'de geri dönüşümü tarih, tarif etmiş. Evet çocuklar, bir başka sorumuz su döngüsüyle alakalı. Çocuklar, bir bitkinin su döngüsündeki rolü nelerdir diyor. Kökü topraktan suyla almak olur mu sizce? Terleme ve solunum yoluyla atmosfere su vermek. Fotosentezle atmosfere oksijen vermek. Su döngüsünde rolü var mıdır? Evet çocuklar, burada cevabımız bir ve iki olur. Ama öğretmenim atmosfere oksijen veriyor, suyun içinde de oksijen var gibi yorumlar istemiyorum çocuklar. Biraz daha düz mantık düşünüyoruz. Ee, yani madde döngülerinde e, o kadar çok detaylı düşünmüyoruz. Atmosfere oksijen vermek e, oksijen döngüsüyle alakalıdır, su döngüsüyle alakalı değildir. Arkadaşlar bir başka sorumuz, hangisinde su döngüsünün katkısından bahsedilmemiştir diyor. Terleme yoluyla atmosfere su verilmesi olur değil mi çocuklar? Solunum yoluyla atmosfere su verilmesi, o da olur. Buharlaşma yoluyla atmosfere su verilmesi, o da olur. Emilim ile kökten, kökün topraktan su alması.
Şimdi arkadaşlar soru kökünde ne diyor? Cansız varlıkların su döngüsüne katkısından bahsedilmiştir diyor. Şimdi terlemeyi cansız varlık yapamaz. Solunumu cansız varlık yapamaz. Emilimi cansız varlık yapamaz. Buharlaşma yoluyla atmosfere su verilmesi deriz. Değil mi arkadaşlar? Buharlaşma cansız varlıklar tarafından, yani göldeki su mesela. Değil mi? Evet. Devam ediyoruz. Hangisi kullanılırsa K'nın amacına ulaşır diyor. Neymiş K'nın amacı? Oksijen döngüsünü şemayla göstermek istiyor. Oksijen döngüsünü deyince aklımıza ne gelecek? Solunumla fotosentez, fotosentez arasındaki ilişki gelecek. Değerli arkadaşlar, e şimdi hepsinde solunum fotosentez var hocam. Hangisini seçeceğiz? Çocuklar birinde üretici, diğerinde tüketici olacak. Mesela Adana'da tüketici var, üretici var, olur. Bursa'da tüketici var, üretici var, olur. Şöyle kabaca bakıyoruz. Burada ikisi de tüketici, olmaz. Burada üretici var, tüketici var, olur. E hocam üç tane mi cevap var? Hayır çocuklar. Değerli arkadaşlar, sizce mantar fotosentezle oksijen üretir mi? O zaman Adana'yı eledim. Arkadaşlar Ceyhan'ı zaten elemiştik. Evet, bitkimiz fotosentezle oksijen üretir mi? Üretir. O oksijeni kim kullanır? Tilki. Tilki oksijenli solunumla karbondioksit üretir mi? Üretir. Oluşan karbondioksiti kim kullanır? Bitki. Sanki şu döngüde sıkıntı yok gibi. Şunu da kontrol edelim. Bakın Denizli seçeneği ne yapmış? Tilkiye fotosentez yaptırmış. Ne diyoruz? Olmaz öyle şey diyoruz. Değerli arkadaşlar. Bir diğer sorumuz gene su döngüsüyle alakalı. İnsanı yerleştirmek istersek kaç numaralı kısımlara yerleştirmek doğru olur diyor. Buharlaşmanın olduğu kısma olur mu? Solunum, terleme. Buharlaşma cansız varlıklar tarafından olduğu için sadece solunum ve terleme olan kısımlara insanı ne yapabiliriz? Yerleştirebiliriz. Evet arkadaşlar. Bir karbon döngüsü var. Boşluklara ne yazmalıyız diyor. Yani ne diyor çocuklar? Hangi boşluklara fotosentez ve solunum yazılmalıdır diyor. Şöyle bir bakıyoruz şeklimize. Arkadaşlar bir kere bir fotosentez değil mi? Evet. Burada başka fotosentez var mı? Yok. Fotosentezi bitki yapar. İki solunum olur. Çünkü bitki de solunum yapıyor. İnek de solunum yapıyor. Üç de solunum olur. Dört solunum değil. Dört yanma arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar evet, ayrıştırıcılar yardımıyla fosil yakıtlar oluşuyor karbon döngüsünde. Fosil yakıtların e, çürüme yoluyla da çocuklar e, ne oluyor? Karbondioksit e, atmosfere gönderiliyordu. Ne olur doğru seçeneğimiz o zaman? Adana olur değil mi? Bir de fotosentez var. iki ve üçte ne var? Solunum var. beş ne öğretmenim? beş çürüme çocuklar. Çürüme. Tamam.
Çocuklar bir sorumuz daha var. O da azot döngüsüyle alakalı. Hangisi şemada gösterilmemiştir diyor azot döngüsüyle ilgili. Adana'ya bakıyoruz. Havadaki azot yıldırım ve şimşek gibi hava olaylarıyla toprağa geçer. Bunu göstermiş. Hayvanların sindirim atıklarındaki azot ayrıştırılarak toprağın yapısına karıştırılır. Bakıyoruz. Atık burada, ayrıştırma burada. O da var. Bitkiler kökleriyle topraktan azot alır. Sanki onu da göstermiş değil mi çocuklar? Ölü bitki ve hayvanlar ayrıştırıcılar tarafından çürütülür. Burada herhangi bir e, canlı, ölü canlı gösterilmemiş. Hani e, bilgi doğru da hani burada gösterilmemiş. O yüzden.